Merhaba arkadaşlar. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan çok önemli açıklamalar geldi. Risklidir diye uyardı. Önemli açıklamalarda bulundu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, koronavirüsü salgınının ilk dönemlerinde vurulan Sinovac aşıları ile ilgili açıklamada yaptı. Ceyhan, 3. dozu Sinovac olan kişilere 4. doz aşı gerektiğini de söyledi. Yaptığı açıklamalarda, hepimiz aşılanmak, aşılanmamaktan çok daha güvenli olduğu için bu aşıyı aşılandık dedi. Ve şimdi 3. dozunu Sinovac yaptıranlar da antikor erken düşüyor. Sinovac'ın aşısı genç ve sağlıklı kişilerde virüs dolaşımı düşükse 3. dozda kullanılabilir dedi. Ancak uyguladığımız yaş ve risk grupları aktif vaka sayısı dikkate alınırsa şu anda 3. doz için risklidir dedi. Yani Mehmet Ceyhan aslında yaptığı açıklamalarda şu anda aktif vaka sayısı da dikkate alınırsa 3. doz için riskli dedi. Yani şu anki durumun da riskli olduğunu söyledi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Ayrıca koronavirüs aşısının sonuçlarını bazı bilim kurulları tarafından etkinlik ve etkililik sonuçları yerine bir tık daha iyi gibi. Benim bilmediğim belki de yeni gelişmiş bir bilimsel dille açıklanmasını da hayretle karşılıyorum dedi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan yaptığı açıklamalarda. Üstelik ilk aşılanılan grup bağışıklığı iyi olmayan yaşlılar ve kronik hastalığı olanlardı ve bu grupta inaktif aşının yanıt verme şansı sağlıklı insanlara göre çok daha düşüktü dedi yaptığı açıklamalarda. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.